Öf hadi oğlum ya. Seni mi bekleyeceğim artık? Hadi şu üstünü giyin. Anne yukarıdayız, farkındasın değil mi? Farkında değilim. O zaman farkında oldun artık. Oğlum bak. Sana bugün kardeş evlat edinmeye gideceğim. Orada da benim başımı ağrıtıp beni kızdırırsan seni çok pis yaparım. Neyse. Tamam anne, hemen niye bağırıyorsun? Git benim odamdan benim telefonumu getir. Tamam. Öf, hep böyle bağırıyor ya. Ama annem görmeden bir tane dondurma yiyeceğim. O annem görmeden yiyeyim. Boğazlarım şişmez inşallah. Kedi mamasından yiyesem mi? Yemeyeyim ya, annem kaçar şimdi. Telefonun nerede? Orada. Orada. Üf, bu mu ya? Ay. Birini aradım. Neyse inşallah bir daha aramaz. Telefon çalar. Bu niye arıyor be? Alo. Ne oldu şekerim? Ay ben bir yaşlandım ya. Hadi gidelim, hadi gidelim. Hı, tamam şekerim, çocuk da yemiştir. Tamam. Sen niye eğiliyorsun bakayım? Hadi kardeşini de alalım, gidiyoruz. Üf, kahvaltı yok, orada yeriz bir şeyler. Bak kardeşin ne güzel uyuyor. Bir de senin yatağında uyumuş. Anne bugün hava serin gibi. Montunu giy o zaman. Giydim. Uyu bakalım. Telefonumu almasam da olur. Kimsenin aradığı yok. Boş yere alacağım. Neyse bu da senin telefonun olsun hadi. Hadi yine iyisin. Yuppi. Neyse şımarma. Gel. İlk önce teyzene gideceğiz. Ondan sonra bir yerlere bir yerlere işte. Teyzem de kaymış. Kalırız. Valizini hazırlayalım mı? Evet. Ama hazırlamaya gerek yok. Yani. Ama hava sıcak değil. Ay. Sıcak değil diyorum. Hava sıcak baksana. Hadi üstünü giy. Tamam anne. Gidebilir. Gidiyoruz.
Dur. Alışveriş yaparız diye al bunu. Cüzdanımı da içine koy. Bebek biberonunu da koyalım. Çocuğu da orada gezdirelim. Anahtarı da alalım ya da sen ver bunu. Ay bunu diyorum. Arabayı ver bana. Bir dakika. Gidelim. Kapıyı açmak varken niye üstünden gidiyorsun? Üf, hadi. Anne. <laughs> Gidiyoruz. Teyzesinin evine gitmek bir saat sürer ve son anda varırlar. Yeah, yeah. Annen şatiyim. Aa, aa. Ne yapıyorsun kızım? Biliyor musun? Bilmiyorum ve ben daha valizi yerleştiremedim. Ay bunlar ne be? Neyse bunları da bir katlayayım. Dur şu an. Ay kız bu ne be? Bana gönderdiği elbiseyi ben. Kızım basma çilek göndermişler. Bakayım anne. <gasps> Çilek üst. Şunları kenara koyacağız. Telefon göndermemiş. Göndermesin anne, lazım değil. <gasps> Kart göndermiş kızım. Bunlar da benimmiş. Bari odaya koyacağımıza şuraya bir koyalım da. Gerek yok. Hadi bakalım. Otur. Üf, telefon getirmiş, bir şey getirmemiş. Ne yapacağım ben şimdi? Biz geldik. Geldiler. Hoş geldin Leon. Hoş buldum Charlie. Hoş buldum Charlie. Hoş geldin Leon. Hoş geldin Charlie. Ay tatlım ya. Çocuğumu buraya bırakamayacağım. Ha, onu bana verin. Kaçırırım. Ya ver şunu Leo, Charlie. Leon'cum kredi kartı bende kalıyor. Şu şeyi al bakayım bir dakika. Onu da bana veriyorsun. Kardeşin benle geliyor. Neyse tatlım Leon sana emanet. Ben çıkıyorum. Ya da az bir oturayım. Giderim sonra. Tatlım. Anne biz Charlie ile oynuyoruz. Hadi bana oyuncaklarını göster. Oyuncağım yok.
Kızım sen fakirmişsin. Hayır. Kızım siz fakirsiniz. Bizim evimiz gibi değil. Burası inanılmaz cringe bir yer. Bu ne, neredeyse işeyecek gibi. Şimdi burada boyayayım mı? Hayır, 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 hayır. Gel buraya. Gel. Hayır gelme. Gel buraya. Al. Ay. Al sana. Ay imdat. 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 <laughs> İmdat, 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 İmdat. Biri mi bağırıyor? Pek kimse bağırmıyor. Sana öyle geldi. Tamam. Evimin anahtarı da var. Çok olsun da kimse görmez. Dolabında ne var? Bir bakayım. Cool lime içer misin? Geçen de bana cool lime içirttirdin. Ve tadı kusmak gibi içine işemiştin. Sırf bir şey yok ki diye. Senin dolabın niye böyle? Bak Lara. Lara biz fakiriz. Yani evimiz böyle, kusura bakma. Ocağımız sizin gibi değil. Ay ne kusura bakması ya. Sen benim kardeşimsin bir kere. Yani sen benim kardeşimsin. Öyle bir şey olur mu? Yani sakın ya. Sakın öyle düşünme. Ben sana otel ayarlarım. Hatta orası senin evin bile olabilir. Çünkü o otel benim zaten. Gerçekten mi? Gerçekten orayı daha bir şey yerleştirmedik ama yerleştirme vlogu da gelecek. Ay teşekkürler. Bunu ben içeceğim. Bunu baştan söyleyeyim. Sen git kendine başka al. Tamam. Tamam aldım. İmdat. <laughs> Kal burada ezik seni. İmdat. Oh, boğuluyorum. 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 Ah. Öldü.
Oh. Oh, oh, oh. Ne yaptın lan? Charlie ile oynuyorduk anne. Charlie oturup gelecek. Tamam. Ay bak gece oldu. Hala gidemedim. Neyse artık. Yarın gideriz. Tek sorun o mu? Charlie yok. Sıçtık. Niye? Bir dakika. Ben bakayım. Ben bakarım. Charlie. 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 Ne oldu be? Charlie. Leon. Sıçtık demiştim.